Aferin anneciğim sana. Evet, hadi başka nerede var? Evet, oraları da yapmamız gerekiyor. Evet, hadi gel bakalım. Yapmadığımız yerleri yapacağız anne. Hadi gel. Oğlum poşete basabilirsin. Boyayı tekrar bandırabilirsin anneciğim. Evet. Evet, halıya yaptın anneciğim. Değil mi? Evet, başka nerelerde var oğlum? Oralara da yap. Boyayı tekrar bandırabilirsin anneciğim. Hayır, oraya değil, halıya değil. Boyaya bandırabilirsin, boya alabilirsin. Aferin bak, oralarda da kalmış annem. Ha, oralara da yap. Aferin sana. Güzel mi anneciğim? Aybars, boya yapmak güzel mi anneciğim? Sevdin mi? Evet, fırça. Değil mi? Fırçayla boyuyoruz. Hayır, yenilmez. Anneciğim yenilmez ki o boya. Sadece resim yapmak için anneciğim o. Sen ne güzel resim yapıyorsun öyle ya. Evet. Aybars bak, bu yuvarlakların içine yapacaksın. Anneciğim. Bu yuvarlakların içine yapacaksın. Evet, hadi yap bakalım. Evet, halıya da yaptık değil mi oğlum? İşte burada. Yanlışlıkla oldu değil mi oğlum? Bir daha olmaz çünkü resim kağıdımız var. Boya anneciğim. Çok güzel yapıyorsun sen ya. Aferin sana. Evet. Orayı boyamamışsın. Hadi orayı da boya anneciğim. Aybars. Sen nasıl boyadın anneciğim orayı? Mavi renk yaptık değil mi her yere? Evet. Hadi boya. Çok güzel oldu anneciğim ya resmin. Çok güzel boyadın. Aferin sana. Evet, boya. Fırça. Evet oğlum. Hayır, yenilmez.
Evet. Elimiz mi boya olmuş? <laughs> Yıkayınca çıkar anne. Tamam mı? <laughs> Evet. <laughs> Sen çok mu sevdin mavi rengi? Onu mu öpüyorsun? Ha? Evet. Fırçayı maviye boyadık değil mi oğlum? Hadi bak şimdi bu yuvarlaklarımızı da boyayalım. Evet. Hadi bakalım. Evet. <laughs> Yenilmez. Hayır, hayır anneciğim. Bebeğim yenilmez ki o. Boya. Bak böyle mavi renk. Evet, resim yapıyoruz. Bak burayı da yapmamışsın. Hadi burayı da boya anneciğim. Aferin oğluma. Burayı da boyayalım. Evet. Bak bu yuvarlak da kalmış. Orayı da boyayalım. Aferin sana. Bitti. Bu kadar. Bitti. Bu kadar. Evet. Hadi el salla kameraya. Görüşürüz. Öpücük at. Kanalıma abone olmayı unutmayın der Aybars.